Selam baklavalarım. Bugün sizinle fotoğraflardaki ürkütücü detaylara bakacağız. Evet. Korkmaya hazır mısınız? Ben değilim. <laughs> Bir tane abonem, birkaç tane abonem, birkaç tane abonem diyelim. İstediği için bakıyoruz. Yine Onedio'dan buldum. Çünkü burayı seviyorum. Bilmiyorum, bu Onedio'yu seviyorum. Bir alakam, bir reklamda falan yapmıyorum hamsiler. <laughs> Neyse, oradan bulduğum için oradan bakacağım. Şu ana kadar çekenler tarafından bile açıklaması yapılmamış 22 ürkütücü fotoğraf. Neden açıklama yapmamışlar? Neden? Bak taşına taşına evden şapkam yamuldu. <laughs> İnanamıyorum. İnanamıyorum. Hayaletlere inanmıyor olabilirsiniz. Ancak sevgiden derlediğimiz bu fotoğraflara fikriniz değişebilir diyor. 1. Büyük büyük ebeveynlerim arasında beliren kafa. Belki şey vardır ya, biri gelmeye çalışmıştır fotoğrafı da ailenin böyle bir çılgın bir çocuğu vardır. O sırada belki şey olmuştur. Kaçarken böyle kenara doğru <clears throat> ya da korkutmak istemiştir. Olamaz mı yani? Bence olur. Şu an sizinle birlikte bakıyorum hamsiler. Ay köpek avlıyor diyorum, ne oluyor? Bu ne lan? İş arkadaşımın kızı Queen Mary'de yakalamış iki fotoğraf aynı gün çekildi. Dakikalar aralarında yalnızca farklı açılardan, diğer tarafta kimse yoktu. Resmen artık inanamıyorum. Ne lan bu? Ne lan bu? Ben hiçbir şey göremiyorum yalnız. Bu ne ya? Şu ekran parlaklığını açabilir miyim? Bir dakika. Ne bu? Ben hiçbir şey göremiyorum. Cidden göremiyorum. Neyse, ekran parlaklığını kıs. Göremedim. Görenler varsa yazsınlar millet. Ben anlamadım. Bir şey varmış orada. 3. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Söylene göre sağdaki pencerenin önünde bir kız ölmüş. Pencerenin sağ alt köşesine bakın. Ayrıca bu pencerenin bu kızı içeren başka fotoğrafları hiçbirinde kız aynı noktada durmuyor. Yani yeterli bir eşya değil. O ne lan? O nasıl kız lan? Kafası var. <laughs> Evet, kızların kafası var ama bir tek kafası görünüyor diyecektim. Bu ne lan? Anneni satayım. Bir arkadaşım bana fotoğraf gönderdi. Bodrumun döşeme altında kalan kısmında çalışıyormuş. Bunu çektiği sıra. Ananı satayım. Bodrum'da mı? Dur bakayım, bu ne lan? Oğlum karanlık oldukları için göremiyorum. Anneni satayım. Ay sivilcem de görünüyor. Bir sivilce çıktı şuramda, sinir oldum. Bu ne lan?
Şu ekran parlaklığını da çok açmıyorum. Tabletin zaten bataryası ebesi ölmüş. Bu fotoğrafı geçen yıl Virgin City Nevada'da kaldığım otelde çektim. Sağ taraftaki aynaya bakın, yansıma yok. Ayrıca ikinci bir ruh olduğunu düşünüyorum. Solda bir şey mi var? Omzunun arkasında bir yüz görebiliyorsunuz. İlk görüntü orijinal. Üzerinde oynamadı, sonra fotoğraf düzenleyince görünen bir adam şeklini almasına şaşırdım diyor. Ben göremiyorum hiçbir şey. Ulan bir tek ben bir şey göremiyorum. Anlamadım. Bu fotoğrafı eskiden çalışımı artık terk edilmiş hastanede çekildi. Ya bu fake ya. Ben buna inanmıyorum. Adam geçmiş oraya korkutmak için millete. 7. Bu fotoğraf 1943 Kapüfret Macaristan'da çekildi. Öndeki anam fotoğrafı babam çekmiş. Arkadaki kızın ne yaptığını kimse bilmiyor. Ancak bakarsanız kolları ve yüzü yok. Tövbe tövbe. O ne lan? Oğlum anam baban iyi ki ölmemiş ha. Bu ne lan? Arkadaşımın arkadaşı bir önceki av sezonundan kalan fotoğraflarına bakıyordu ve bu fotoğrafı buldu. Söylenen göre kamera hareketi olduğunda aktif hale geçiyor ancak bu adamın başka bir fotoğrafı yok. Belki sapıktır ya da delidir. Eğer birisi kameranın görüş alanında yürüyor olsaydı bu alandan çıkana kadar birden fazla fotoğraf olurdu. Ancak bu varlığın yalnızca bir tane. <laughs> Annem çok korktum. Bir de saat 19.25. Bu fotoğraf kuzey bilmem ne de hiçbir evin bulunmadığı özel bir avlanma bölgesine çekilmiş. Ayrıca Ekim sonu, yani dışarısı oldukça soğuk ve karanlıktı. Adam şeyle duruyor. Tişörtle mi duruyor? Gömlekle mi ne? OMEN TONREM. Şunu biraz daha kısayım. Başım ağrıyor zaten. Millet aşı vuruldum. İkinci dozu vuruldum. Kolum ağrıyor. Başım ağrıyor. Öksürüyorum. Bir grup genç. Çılgınca şeyler yapıyorlar. Bu deminki adam şeydir bence ya. Meczup falandır. Ben öyle düşünüyorum. Burada ne var? Evin camından biri mi bakıyor? Oliver arkadaşlarıyla İngiltere'de boş bir bina arazisinde takılırken çektiği bu fotoğrafı paylaşıyor. O fotoğraflara bakana kadar onlar pencereden izleyen varlığı fark etmediler. Gruptan birkaç kadın aramaya gittiğinde ise binada kimse yoktu. Oliver'ın dediklerine göre eski bir odun deposuna takılmışlar. Yani orada çalışan işçilerden biri olabilirmiş. Figüründe bebek tutan bir kadına benziyormuş. İlginç. Ali Rıza Bey. Bu fotoğrafta diş telleri olan çocuğum ve sizi temin edebilirim. Bu benim elim değil. Yani bir geçen hayaletti diyor. Diş teli olan hangisi? Ortadaki. Kimin eli kimin değil? Anlamadım. Şimdi bu buna sarılmış. Bu buna sarılmış. Bu buna sarılmış. Ha. Adamın omuzundaki bunun eli değil. Oğlanın eli. Lan ne alaka, çıkarmışsın kolunu işte şeyde. Kolun böyle duruyor, arkadan elini atmışsın. Ama yok. Aynen o çocuğun eli değil.
Bunun kolu arkada, bunun kolu önde. Aynen kolunu atsaydı zaten bu omuzlarından belli olurdu. Aa, belki arkadan biri dokundu adama. Şaka yapmak için farklılık. Olabilir. Böyle şeylere pek inanmıyorum. Bu ne lo? Ne bu? Tübe tübe bu ne Ali Rıza Bey? Soru işareti koymuş. O da bilmiyor ne olduğunu. Karartı. Ana telefona bildirim geldi. Tövbe yarabbim korktum. Telefondan bağlandığım için hamsiler. Buraya internet. Bu ne lan? New York'taki büyüdüğüm evde halıyı kaldırmıştım. Odayı düzenledikten sonra parke üzerinde bir şeklini andıran siyah bir leke fark ettim. Ya çürükler rütubet. <laughs> Neyse bir vücudu o kadar uzun süre bırakmışsın yerde leke olmuş gibiydi. Cinayetmiş dedim. Ben de fotoğraf çekme karar verdim. Kalitesi yüzünden özür dilerim. 2008 yılında BlackBerry ile çekilmişti. Fotoğraftaki açıklama kısmındaki değil gördüğünüz gibi beyaz madde. Bu ne lan? Aman Rıza Bey. Ya flaş patlamıştır belki. <laughs> İyimser bakıyorum çünkü iyimserim. Ya arkadaşlar bu tip varlıklar fotoğraflara çıkmaz diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum. Bu ne lan? Adam. Nasıl adam lan bu? 2006 yılında 100 yıllık bir binada eski evimde bilgisayarımda ucuz dijital kamera veya zamanlayıcı kullanarak çekilmiş bir fotoğraf. Ben o sırada işteydim. O zamanlar yalnız yaşaydım. İkinci katta kalıyordum ve fotoğraftaki ev sahibim değil. Hiçbir şey çalınmamıştı. Hiçbir şey dokunmamıştı. Her kapı ve pencere kilitliydi. Beni güden şey fotoğrafı figür dışında her dakika başına fotoğraf çekme programlı kamerada yalnızca bu fotoğrafın bulunması. Ayrıca kamera gizli bir yerde ses çıkaran bir kamera da değil. Ancak ne hikmetse figür direkt bilgisayar masasına bakıyor. Kameranın gizli olduğu yere tam o anda. Ali Rıza Bey. Uzaylılar gerçekten var mı? Ben inanmıyorum. Uzaylıya benziydi. Bu ne lan? Hiçbir şey anlamadım bundan. Babamdan gelen e-mail komşusu evinde birkaç kere küçük bir kız hayatı görmüş. Fotoğrafı koltuğun arkasına yüzünü çıkarabiliyorsunuz. Hani la? Ana burada kara bir şey gördüm. Ali Rıza Bey. Oğlum ben Ali Rıza Bey dedikçe <laughs> şuradan bir ses geliyor. Tövbe yarabbim. Bilmiyorum. Aa, bu ne? Bu ne Ali Rıza Bey? Bu göz yanılsaması. Fotoğraf yanılsaması. Bu fotoğrafı 6 yıl önce Teksas'ta bir elektrik tesisinde çektim. Gece mesaisi elektrik testi yapıyorduk. Havada süzen bir küre şeklindeydi ve sonra buna dönüştü. Uzaylılar var mı Ali Rıza Bey? <laughs> Bilmiyorum ya. OMEN TONREM bu da ne? Kaçıncı şey? 16. Ben Torrem. Bu fotoğraf bilmem ne Florida'da eski bir hapishanede çekildi. Kameramı bir anda bir sürü fotoğraf çekmiş ayarlamışım. Bir sağ figür bunlardan yalnızca birine yakalandı.
La adamın kolu falandır ya arkadaşım, bir şeydir. İyimser düşünüyorum. 17 bu ne? Tövbe yarabbim, bir çocuk. Dağların arasında bir küçük bir kırsal kasabada büyüdüm. 2 yıl önce eski bir okulu yıkıyorlardı. Anamın tanıdığı bir adam okula gidip telefonla birkaç fotoğraf çekmiş. Bu da o fotoğraflardan biriydi. Bu tarz şeyler için inanmadım. Ancak bunu nasıl açıklayacağını bilemiyorum. Sonuçta fotoğraf çekilmiş ve benim taşra kasabamda kimse fotoğraf düzenlemeyi bilmiyor. Ali Rıza Bey, ne bileyim ben. Hiçbir fikrim yok. Arkadaşım kuzenin fotoğrafını yeni evlerinde çekti. Evden iki kişi olduğunu söylüyor ancak işte öyle durmuyor. E hani? Ben bir şey göremedim. Cidden bu fotoğrafta bir şey göremedim. Fotoğrafta bir şey göremedim lan ben. Hani Ali Rıza Bey? Yok. Şu arkada karartıda bir şey mi var? Ali Rıza Bey, ben hiçbir şey göremedim. Adamın üstünde bir ayak var. Belki arkadaşı arkada saklanmış. Ama adamın ayağı değil mi o ya? Bu ne Ali Rıza Bey? Cidden Ali Rıza Bey ya. <laughs> Bu ne lan? Arkada bir çocuk işiyor. Adam da orada telefonla oynuyor. Başka açıklaması olamaz. Bu babamın fotoğrafını kız arkadaşı koridorda çekmiş. iPhone ile çekilmesine rağmen yaklaştığı için kalite düşük. Çekildiği sırada etrafta kimse yoktu. Babam az önce o alandan yürüdüğünü ve kimsenin o alanda olmadığını söyledi. Kız arkadaşı fotoğrafı çeken arabada arkada kimseyi görmemiş. Ya arkada bir uşak işiydi işte. Bu çocuk değil mi ya? Aa da Ali Rıza Bey. <laughs> Ananı satayım. Çocuktan korktum. Bu ne Ali Rıza Bey? Bu ne lan? Bu ne lan, arkadaki ne lan? Ali Rıza Bey bu sibirke ne lan? Tövbe tövbe Ali Rıza Bey bu ne? Hiçbir anlamı yok. Arkadaşım bana küçük kuzenin fotoğrafını gönderdi. Ne biçim kuzen lan bu? Tövbe yarabbim bu ne lan? Kız koşuyor. Ana deli. Kuzey Kaliforniya'da yaşayan arkadaşım geyik patikasına yerleşti, gizli bir kamera var. Bu kız fotoğrafın birine yakalanmış. Ayrıca sağ üstte duran bir adam figürü var. Hani lan? Sağ üstte adam mı var? Ben solda bir kız gördüm de. Adam figürü yok burada. Yalan konuşma. Adam göremedim ben. Ben hem astigmat hem de miyop olduğum halde gözlük takıyorum ve hiçbir şey göremedim. Adam madam yok orada. Solda bir kız var. Bu da deliye benziyor. Son fotoğraf galiba bu da. Bu ne? Gül. Mü çiçek. Bu fotoğrafı hisse kiralık verirken dijital kameramla çektim. Tamamen şans eseri. Otların küçük göründüğünü düşündüğüm için çektiğim fotoğrafı sonradan baktım bunu gördüm. Hayaletlerin varlığına ne kadar inansam da kendimi fotoğrafı didik didik ederken incelerken buldum. Gördüğüm şeye mantıklı bir açıklama yapmaya çalışıyorum. Renklerin bu kadar canlı olacağını düşünmezdim. Evet, dediğim gibi otlara dönüp baktığımda kırmızı veya mavi görmedim. Ne bu? Kırmızı bir gül gibi bir şey görüyorum. Başka bir şey yok. Ne ürkütücü bunun? Ali Rıza Bey, ben hiçbir şey anlamadım. Bu ne Ali Rıza Bey? Bir kız kaçıyor.
Bitti. Bu <laughs> konuşamadım Ali Rıza Bey. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Anlamadım. <clears throat> Her neyse hamster. Çoğunu göremedim zaten. Nedir lan bunlar? Hiçbir şey anlamadım Ali Rıza Bey. <laughs> Cidden hayranım yani. Her neyse hamster. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla bu tip videolardan istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.